Büyükşehir Belediyesi çalışıyor, biz aktarıyoruz. Balıkesir gündeminden herkese merhaba. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın öncülüğünde başlatılan ücretsiz yaz kampları öğrencilerden yoğun ilgi görüyor. altı Eylül Konakpınar Gençlik Merkezi'nde doğayla iç içe gerçekleşen kamplarda öğrenciler bungalov evlerde konaklıyor. Doğa yürüyüşleri, sportif etkinlikler, ilk yardım eğitimleri ve müzik atölyeleriyle dolu program yirmi dokuz otuz Temmuz'da yedinci ve sekizinci sınıf öğrencileriyle devam edecek. Kamplar yaz boyunca sürecek. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin Başkan Ahmet Akın öncülüğünde başlattığı yaz spor okulları çocuklardan yoğun ilgi görüyor. Futbol, yüzme, tenis gibi birçok branşta uzman eğitmenler eşliğinde verilen eğitimlerle çocuklar hem yeteneklerini keşfediyor hem de tatillerini verimli geçiriyor. Fiziksel ve sosyal gelişimlerine katkı sunan projeden duydukları memnuniyeti dile getiren aileler Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'a teşekkür ediyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi vatandaşların yoğun talebi üzerine Edremit'in gözde tatil merkezi Altınkum sahiline yeni bir plaj voleybolu sahası kazandırdı. Başkan Ahmet Akın'ın öncülüğünde hızla tamamlanan saha özellikle gençler ve turistler tarafından büyük beğeni topladı. Voleybol oynayan ziyaretçiler hemen ardından denize girerek hem spor yapmanın hem de tatilin keyfini çıkarıyor. Bu hizmet bölgedeki yerli ve yabancı turistlerden tam not aldı. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın öncülüğünde Tarımda Balıkesir modeli kapsamında balyalı üreticilere yüzde yüz hibe olarak dağıtılan badalan fasulyesi tohumları toprakla buluştu. Yüksek verimli ve kaliteli ürünlerin alındığı ilk hasat çiftçilerin yüzünü güldürdü. Mahsulden memnun kalan üreticiler emeklerinin karşılığını aldıklarını ifade ederek Başkan Akın'a teşekkür etti. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, Sakarya ve çevresindeki orman yangınlarıyla mücadeleye destek sağladı. Balıkesir İtfaiyesi'ne bağlı altı araç ve on üç uzman personel AFAD koordinasyonunda Sakarya'nın Geyve ilçesindeki yangın söndürme çalışmalarına katıldı. Son günlerde artan sıcaklıklar ve rüzgarla yayılan yangınlarda Eskişehir'de şehit olan on orman işçisi için başsağlığı dileğinde bulunan Akın, vatan için canlarını feda eden şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum dedi.